İkinci bir soru cevap videosuyla merhaba. Nasıl giriş yapılıyor? Aman neyse. Taking him so long to find me, baby. Oh, da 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 da. Benim edit yetenekleri ana pardon. Öyle bir niyetim yok. İkinci deliği mi deliyorum? Ne yapıyorum ben ama? Herkese tekrardan merhabalar. İkinci bir soru cevap videosuyla geldim. Neyse, çok uzatmadan başlayalım. Başlayamıyoruz. <laughs> Baby, where the hell's my husband? Why you taking him so long to find me? No, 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 no. If you don't like me, that's fine. But you know, okay, let's go. Evet arkadaşlar. O zaman ilk soruyla başlayalım. Bu arada bu soru cevapları Instagram üzerinden yapıyorum. Adını açıklamaya koyuyorum Instagram'ın. Oradan sürekli değil ama sizin isteğinize göre soru cevap çekiyorum. Anyway, birinci soruyla başlıyoruz. Duru'yla buluşmayı düşünür müsün? Evet. Yani isterim. Bir kere buluştuk, tadı damağımda kaldı. İki tane sanal arkadaşım var. Uzun süreli. Duru ve Defne. Duru'yla buluştum. Defne'yle buluşamadım. İkisiyle de böyle ortak buluşamıyor muyum? Öyle bir topluma yok mu? Neyse. Ayça konseri nasıl geçti? Şimdi Ayça konseri nasıl geçti? Ben Ayça konserinde ağladım. Neden ağladım? Çünkü ben konserleri normalde çok sevmem. Şimdi buna çok egoistik bir davranış. Yani sen kanka hayırdır diyebilirsiniz. Ama ben konserlerde sahnede olmak istediğim için orada seyirci kategorisindeyken böyle bir rahatsızlık hissi duyuyorum. Ben diyorum ki burası değil yani. Bu yer, bu insan. Yani anlatabiliyor muyum? Gerçekten kendimi rahatsız ve kötü hissediyorum. Yani sanki o yer benim yerim değil. Diyorum ki Berra, girl it's not you falan yani. Konser çok güzel geçti ama ona rağmen hani benim bu konser şeyime rağmen çok güzel bir konserdi. Bu arada baktım ki hani birileri daha konuşuyor, mikrofonu işte. Dedim ki girl bir şey söyleyebilir miyim? Şöyle dedim ki bir şey söyleyebilir miyim? O dedi ki hanımefendi buyurun. Ya hanımefendi deme bana. Hanımefendi deme. Neyse o dedi ki hanımefendi buyurun falan. Ben de şey yapıyorum, telefonumu arkaya vermeye çalışıyorum. Elim ayağım titrediği için en başta veremedim. O yüzden şey oldu biraz böyle bir falan ortamı oldu da hanımefendi de tekrar etmek zorunda kaldı Ayça'da. Çok utandım. Neyse.
Öncelikle çok heyecanlıyım. Ben de sizin gibi kendi şarkılarımı yapıyorum. 18 yaşındayım. Sahnede O kadar
Neyse işte. Böyle hayallerimden bahsetme fırsatım oldu. O kadar böyle benim için duygusal bir andı ki. Ya dedim ben şu an konuşuyorum. Bir de Ayça bir şeyler anlattı. İşte ben konsere burada geldim falan. Sedef'in konserine burada geldim dedi. Ben de ilk orada Sedef'in konserine gitmiştim. O kadar böyle her şey matchlendi ki. Aa dedim hani girl. Neyse diğer soruya geçelim. Duru senin için ne ifade ediyor yazmış. Bunu kesin Duru yazmış. Evet, Duru yazmış. Duru ile nasıl tanıştık? 5 yıl önce sosyal medyada K-pop'ta idol olma gruplarındayız, tamam mı? Gruplardan birindeyiz. Ya biri bir şey yapıyor ama hani Duru ile ikimiz aynı fikirdeyiz o kişi hakkında. Duru bana özelden yazıyor dedikodu yapmak için. <laughs> Oradan biz tanışıyoruz, devam ediyoruz. Sürekli şirketlere başvuru yolluyoruz. Şöyle böyle, şöyle böyle. Ya öyle gelişiyor. Duru'yla yani Duru benim için o kadar böyle hani çocukluğumu ifade ediyor. Hani ne ifade ediyor diye sormuş ya, çocukluğumu ifade ediyor. Öyle bir mevzu yani bende. Love you bitch. De hangi üniversiteye gidiyorsun? Ben Ankara Üniversitesi Hititoloji bölümündeyim. Lakin bu konu hakkında çok açıklama yapmayacağım. Sonra söyle. Dans etmeyi nereden öğrendin? Girl, ben dans ederek doğdum. Öncelikle şaka yaptım. Dans etmeyi nereden öğrendim? Hiçbir yerden öğrenmedim. Hatta profesyonel olarak sadece şu anda bir iki aydır falan ders alıyorum. Başka hiçbir girişimim olmadı. Ben kendim bildim bileli dans ediyorum. Şu an 18 yaşındayım ve ben hani kendimi hani şu zihin ne zaman açılıyor, ne zaman bir şeyler hatırlamaya başlıyorsunuz ya küçüklüğünüzden falan. Ben o zamandan itibaren dans ediyorum. Karışık. Benim böyle bir türüm yok ama hip hop kadar sert türleri de sevmem. High heels kadar da wow türleri de çok okey değilim. Ama her şeyi kapsıyor. Her şey olsun. Ve bir dansın içinde her şey olsun, anladın mı? İşte bu da K-pop bana göre. Çünkü K-pop'ta şöyle bir şey var. Hani dansın türüne göre değişiyor mesela hani. Hareketin değişiyor. Hip hop tarafı oluyor. Open style gibi tarafları oluyor. Falan filan yani. Sen AYDEED konserinde ağlayan kız değil miydin? Neden ağladın? Evet, ben AYDEED konserinde ağlayan kızdım. Neden ağladım? Çünkü çok duygulandım. Aşırı duygulandım. Hayallerimden bahsetme fırsatım oldu ve karşımdaki kişi yani Ayça'da kendimi gördüm. Hani böyle sanki sahnede gelecekteki kendimi izledim yani. O yüzden şurama dokundu ve şarkı mesela şey böyle kısa zaman için ben böyleyim ben falan. <laughs> Ağlıyorum falan. Evet, geldik bir diğer soruya. Şarkı planların var mı?
Evet, tabii ki var. Arkadaşlar ben yıllardır şarkı yazıp beste yapan bir insanım kendi çapımda. Sesim de niye bu kadar öne çıkmadı? Şöyle, ben işin şarkı yapma tarafındayım. O yüzden hani seslendirme tarafında daha çok değilim. Kendi şarkılarımı seslendiriyorum gayet de güzel bir şekilde ama bunu bilmiyorsunuz çünkü paylaşmıyorum. Paylaş demeyin. <laughs> Utanıyorum. Şarkı planlarım var. Şu anda bir altyapı üzerine çalışıyoruz. Bakalım. Ama bakalım yani. Ben şimdi bir şeylerin sözünü veremem. Bakalım ama çalışıyorum. Seni seviyoruz. Dans tutorial gelir mi? Ben de sizi çok seviyorum. Dans tutorial istediğiniz bir dans varsa çekerim. Bir ara biri benden şey istemişti bu arada. Snap istemişti, tamam mı? Yurtta kalıyordum. İnternetim bitmişti. Çekeceğim çekeceğim diye işte kıza dedim ki tamam yarın geliyor falan filan diye gazlıyorum böyle herkesi. Gelmedi. Ve o dans videosu hiç gelmedi. Özür dilerim. Ceren bana özle beni yazmış. Ceren seni özlüyorum. İnan her gittiğim odada arıyorum. <laughs> Lütfen bu yurda gelir misin? İnan her gittiğim odada arıyorum yani. Ecrin ve Zeynep sizi çok seviyorum. Selamlar. Şu an yazmakta olduğun şarkı ne zaman gelir? Şimdi şu an yazmakta olduğum bir şarkı var. Ne zaman gelir? Daha doğrusu şu an yazmakta olduğum şarkılar var. Sadece bir şarkı yok. Bir sürü elimde şarkı var şu anda. Hatta bestesiyle hazır olan 5'ten fazla şarkım vardır. Hani şu an bir albümü dolduracak kadar şarkım vardır. Hani altyapısız ama altyapısız ve seslendirmesiz şekilde. Ne zaman gelir? Yani bunun hiç sözünü veremem. Çünkü şu anda tamamen kendimi toparlamakla meşgulüm. Hesabımda 5 lira bile yok. Gerçekten 5 lira bile yok. Şu anda odağım biraz para kazanıp kendimi iyi bir şeye getirmek ve aklımda bir şey var. Bunu hiçbir sevdiğim, tanıdığım, beni tanıyan hiç kimse bilmiyor. Ama ben biliyorum ve aklımda o olduğu için şu an tüm paramı ona yöneltmeye çalışıyorum. Teşekkür ederim. Lütfen bana kızmayın sevdiklerim. Neden idol olmak istiyorsun? Seni iten neydi? Şimdi arkadaşlar bakın, ben böyle tamamen vokal ya da tamamen dansçı kategorisinde bir insan olmak istemiyorum. Ben sahne sanatçısı olmak istiyorum. Şimdi sahne sanatçısı nasıl yani? Yani nasıl tanımlıyorum sahne sanatçısı olmayı? Her şeyden biraz biraz performe edebilmek. Anlatabiliyor muyum? Hani hem dans edeceğim, hem şarkı söyleyeceğim, hem de o şarkıyı hani iyi bir şekilde geçirmeye çalışacağım. Anlatabiliyor muyum? Benim istediğim şey bu. Hiçbir şeyde %100 bir şekilde gitmek değil. Dansımı ben çok beğeniyorum. Ama %100 danstan da gitmek istemiyorum. Anlatabildim mi? Anladınız diye düşünüyorum. Hala neden olmak istediğimi söyledim mi? Yani Bir nedeni yok. Kendim olmak istiyorum. Bu da beni sahneye itiyor zaten. K-pop dinliyor musun? Hangi gruplar? Period. Ben K-pop tabii ki dinliyorum. Bu işe K-pop'la başladım zaten. Hani beni böyle şöyle bir, şöyle bir iten şey K-pop'tu tabii ki. Hatta sürekli böyle JYP'ye, YG'ye falan başvuruyorum ama sürekli başvuruyorum. Yani Jellyfish Entertainment'tan falan haber bekliyoruz, mail bekliyoruz sürekli Duru'yla falan. Allah'ım ya, ne günlerdi. İyi ki seçilmemişim mi diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum. Hayırlısı buymuş. Bu arada hala peşini bırakmadım. Bu arada ben Big Hit'e Big Hit demeye devam ediyorum. Yani ben Big Hit'te tanıdım ve Big Hit olacak oranın adı. Neyse, ben Big Hit'te tekrar başvuruyorum bu arada. <laughs> Well, let me tell you something. Hangi grupları dinliyorum? Şöyle, eskisi kadar Blackpink dinlemiyorum. Tabii ki. Zaten Blackpink de eskisi kadar aktif değil. Baby Monster çok dinliyorum. Katseye çok dinliyorum. Herhalde abla. Ondan sonra BTS hala dinliyorum. Kurban olduklarım. <laughs> Velvet dinliyorum. GFriend dinliyorum. GFriend'in anısı var bu arada. Eski bir arkadaşımla konuşurken neyse. Girlfriend demiştim. Aynı böyle. Grubun adına GFriend'miş. Okay, Miss Girl yani. Neyse. Eskiler eskiler. Anyway. Başka hangi grupları dinliyorum? Mamamoo. Mamamoo dinliyorum. Twice dinliyorum. Twice dinliyorum. Chungha dinliyorum. Başka kimi dinliyorum? Başka bir şey çok. Ya şu an aklıma gelmiyor. Aklıma gelenler de zaten kemik kitle hani. O yüzden dinliyorum onları. Bu kadar. Sizi hepinizi çok seviyorum. Bu arada daha fazla soru vardı ama soruların hepsi genel olarak birbirine benzediği için minimalize edip koydum. Şu anda 13 soruyu cevapladık. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için buraya kadar. Bu videolar böyle hani devam ettikçe, şimdi ilk videodaki kendimle şu anki kendim o kadar farklıyız ki, hayatım da aynı şekilde. Neler neler oluyor ya. Neler neler. Neyse, bu akşam ablanız Kına'da şova gidiyor. Neyse, Instagram'dan takip ederseniz daha çok şey görürsünüz benim hakkımda. Bu şekilde biraz boş mu yaptım? Peki şey ister miydiniz? Size şarkımdan just bir satır söylesem. Geçip gittim bak yanında, çıktım bak o deli yangında. İçimden geçense kalbimden ağır, olurum her gece biraz daha ağır.
Bu kadar. Bilmeniz yeterli. Bye bitch. Kısa bir video oldu. Güzelce editlerim diye düşünüyorum. Sizi seviyorum. Böyle şeyler yapalım, tamam mı? Böyle şeyler hoşuma gidiyor. Yurtta olduğum için şu an tam yapamıyorum. Şimdilik yurtta olduğum için. Anyway, let's go. Ben hazırlanmaya kaçan. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Diğer videoda muhtemelen saçlarım boyalı olur. İnanın sarı bile yapabilirim yani. Hiç belli olmaz. Bakın, yapabilirim dedim. Yapmalı mıyım sizce demedim. O yüzden yorum belirtmenize gerek yok. Sizi çok seviyorum.